500 TL değerinde pilav üstü döner sipariş ettim. Nereden söyledik bu yemeğimizi? Şadırvan'dan söyledik. Bakalım neler geliyor. Hello cello bir para değil. Oha, sos yanında gelmiş. Bunu yazmadım ha. Şöyle bir ekmek gelmiş. Ekmek buz gibi bu arada, ısınmamış. Yemeğimiz sıcak. Ekmeği ısıtmamışlar abi. Unutmuşlardır. Olabilir. İnsanlık hali. Paketleme bu arada güzel yani. Gerçekten güzel hazırlamışlar. Kaplar çok iyi oluyor restorandan. Diğerlerine de tavsiye ederim. İlk iş etimizi bir tartalım abi. 111 gram geldi. 100 gram diyelim. Şurada biraz bıraktım. 100 gram diyelim. Sosun darasın düşer. Et bu arada kıyma gibi değil arkadaşlar. Yaprak yaprak et takılmış, kesilmiş. Yumuşak bir tadı var. Yağlı değil. Yoğurt bu arada var ya, halis ha. Şöyle bir bardak sos gelmiş. Sosun tadı kötü ya. Sulandırılmış domates salçası gibi, hiç baharat yok sosun içinde. Su içiyormuşsun gibi. Biraz daha koyu kıvamlı bir sos yapılabilir. Ekmeği gerçekten güzel yapmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurt bu arada bugüne kadar dışarıdan yemek söylediğim yerler arasında gelen en iyi yoğurt diyebilirim. Canım çok fazla pilav çekti. Ya özellikle pilav yemek için bu yemeği sipariş ettim. Ha, pilav ortalama ya da ortalamanın altında diyebilirim. Şeyi de söyleyeyim, niye beğenmediğimi de söyleyeyim. Şırdanın iç pilavı gibi aynı tadı. Ben buradan sadece bir kere bir yaklaşık 10 yıl önce askerden ilk geldiğimde tezkere aldığım gün yemiştim. O zamanki tadıyla bugünkü tadı arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. O zaman mesela pahalıydı gene ama ağzımda çok güzel bir tat bırakmıştı. Çok lezzetliydi. Bugün gelen ise yani ortalama ya da ortalamanın hafif üzerinde bir ürün diyebilirim. Yani o süreçte geriye gitmişler diyebilirim. Belki de usta değişmiştir, bir şey olmuştur bilemem ama yemeği puanlayacak olursam kesinlikle fiyat performans ürünü değil. Ya ben bu yemeğe şu anki fiyatıyla 500 TL üzerinden değerlendirirsem 5 üzerinden 2 veririm. Ama bu yemeğin fiyatı şu anki durumda 300-350 TL olsa 5 üzerinden 3 ya da 4 verebilirim. Yani kesinlikle fiyat performans ürünü değil ama onu da söyleyeyim. Şu an verilen siparişe göre benim puanım 5 üzerinden 2. Karnım açtı, israf etmeden her şeyi yedim bitirdim arkadaşlar. Sosu sadece dökeceğim. Sos içilecek gibi değil yani. Yemeğe dökerdim normalde, tadını gerçekten beğenmedim. Peki siz böyle bir yemeğe 500 TL verip denemek ister miydiniz? Yorumlarda görüşelim. Hoşçakalın.